Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Şimdi başlayalım. Bir sürü oduna ihtiyacım var benim. Şöyle. Arkadaşlar YouTube hesabıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi odun topluyorum. Şöyle toplayalım. Ee, şurayı da toplayayım. Toplayalım. İlk yapacağım şey ev arkadaşlar. Küçük bir ev yapacağım. Direkt şöyle. Şöyle. Heh. Şunu bir oduna çevirelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ben şöyle koyuyorum. Oradan odun koyalım arkadaşlar. Stick yapalım. Oduna ihtiyacım var benim. Şöyle şu kadar kalsın. Şimdi bunlar da benim kazma yapmam lazım. Kazma, kazma ve kürek. Kürek lazım. Şimdi e, balta da yapalım bence. Bence de balta yapalım. Şuradan şöyle baltayı da yapalım. Arkadaşlar bunda mod olduğu için şimdi balta savaş baltası gibi gözüküyor olabilir şimdi. Buna şey yapmayalım. Kıralım şunu. Şimdi ağaç toplayalım. Bir sürü oduna ihtiyacım var benim. Ben şunları direkt odunu çeviriyorum. Şimdi, e, full beyaz kazıyoruz biz. Şimdi kaz kaz kaz. Tamam, oradaki kalsın. Şunu kazalım. Kazmıştık. Şöyle kazalım. Huh. Evet, bunu da kazdık. Şunları bir odunu çevirelim. Çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk küçük bir ev yapacağım. Küçük bir ev yapacağım için bir düz bir alan bulalım. Aslında köyü bulduk. Aa, fırıncı da varmış. Bir bakalım arkadaşlar köye. Bakayım şurada sandığın içinden ne çıkacak? Merak ediyorum.
Açtım. Demir kır, demir kırı kılıç çıktı. Bu çok iyi. Ve iki demir, elma, ekmek. Bunlar işimize görürler. Çok iyi çıktı ha. Bedavadan demir kılıcımız oldu. Şimdi. Neyse köyü boş verelim şimdi. Önemli olan zaten demirciydi bizim. Demirci de tamam. Şimdi aslında arkadaşlar köye yapabiliriz aslında köyün önüne. Domuzcuk sen ne yapıyorsun? Sen şöyle alalım. İlk küçük bir ev yapalım arkadaşlar. Diğer bölümlerde şey yapacağız arkadaşlar. Evimizi büyüteceğiz. Şöyle küçük bir ev yapalım yavaştan. Ya, değil mi? Ya domuzcuk çekil ya. Ne domuzcuk? Domuzcuk evimize geliyor. Git domuz. Seni sevmiyoruz. Şaka yaptım, çok seviyorsun. Şimdi şöyle bir arkadaşlar. Şöyle e, bunu da YouTube videomu atacağım. İlk videom bu şu anda. Allah. Şimdi yaptık. Biraz kaç blok? dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var. bir, iki, üç, dört. Şuraya kazalım bence. Şurayı kazarsak bir, iki, üç, üç. Tamam, bir tane kapımız olsun. Kapıyı şu, e, şunu koyalım. Yatak şurada olsun bence de. Ondan sonra şunlardan bir kapı yapalım. Kapılara bakalım mı? Kapılara bakalım biz. Kapı, şuraya bir kapı yazalım biz. Şimdi şunu bu bunlardan, bu bundan, bu bundan, bu bundan, bu bundan, bu bundan. Ben ben şundan yapayım. Tabii. Beyazdan yapınca şu neyden yapayım? En azından bir bakayım dedim. Bir tane kapı der dediğimi dedik de üç tane çıktı kapı. Ha. Şöyle koyalım kapımızı. Şimdi şöyle bir küçükten evimizi yapalım. Şöyle. Tabi büyüteceğiz arkadaşlar. Bu kadar küçük olmayacak tabi evimizin.
üç dört bölümde evimiz uzun olacak, merak etmeyin. Odun bitti. Zaten de köyün yanına yaptım arkadaşlar. Şey odun e, ağaç var ya, odun diye. Bir bir baltadan kazalım. <clears throat> Oo, burada var. Şöyle kazalım arkadaşlar. Evet. Şöyle kazdık. Şunu bir oduna çevirelim. Çevirelim. Şöyle yirmi dört. Yok, yetmez. Yetmez arkadaşlar. Bize daha çok lazım. Oğlum. Şöyle kazalım odunları. Kapımız, kapı, kapılara ihtiyaç duymadığımız için atalım kapıyı. altı tane odunumuz daha var. Ve tamam, kırk sekiz tane şimdilik irade eder bizim için. Böyle şimdi arkadaşlar bir yandan koyun da bulacağız. Çünkü e, neyse arkadaşlar hile yapmayacağım yani. Akşam olduğunda yani sabah yapmayacağım. Normal oynayacağız. Şuradan bir devam edelim. Şöyle. Şimdi. Şimdi bir tane daha kap çıkacağım. Bundan sonra. Bundan sonra da çatı, çatı yapalım. Çatı. Şöyle. Tamam. Şimdi çatıyı yapıyoruz. Şöyle koyacağız. Şu balta. Şimdi. Ya inşallah odun ihtiyaç duymayalım diyeceğim de duyduk bile. Değil mi arkadaşlar? Şöyle koyduk. Ee, yine mi gideceğiz? Şuraya yine gideceğiz. Neden gidiyorsak. Odun kalmadı. Aslında bir yerden koyun da görüp şey yapabiliriz yani. Birazdan taş da kazalım evi tamamlayınca. Şöyle kazalım. Şöyle kazalım da. Kendisine zaten altı tane odun çıktı. yirmi dört tane odun. Bir şimdi şey yapmak için. Şu koyun lazım diğer arkadaşlar, beyaz. Beyazı kılıcımıza keselim. Hem bize et de veriyor bu. İyi yani. Et vermesi. Acıktık arkadaşlar ha. En son şurayı tamamlayacaktım.
Şöyle tamamlayalım evimizin çatısını. Aa, yetmedi. O zaman arkadaşlar şimdi e, şurada meşale falan var mıdır? Meşale yoksa sıkıntı ya. Özel yanık işte arkadaş. Bayağı acıktık ha. Biraz yiyelim de şunlardan. Arkadaşlar oduna ihtiyacımız var. Yavaş yavaş akşam oluyor ha. Arkadaşlar büyük ihtimalle ayvayı yedim ben. Kurtulamam onlardan. Zaten meşale yok. Ha, koyun gördüm. Koyun kaçmasın, hemen öldüreyim onu ben. Şimdi gel oraya koyuncu. Koyuncu. Koyuncuyu da öldürdük. Son bir tane. Bir taneden sonra sıkıntı yok. Aslında arkadaşlar domuz da lazım bize. Gelin buraya. Hemen kaçamazsınız. Yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şöyle alalım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Burada üç tane fırın var. Gel oğlum. Sakin ol. Arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şeyi unuttum. Şurada bir arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar geldim. Fırını açmıştık. Çok çok kötü. Şunu alıp çıkalım burada. Ölmeyeceğiz. Ölmeyelim çünkü. Alıp kaçalım. Alıp iki tane bizim işimiz görür zaten. Sakince eve gideceğim. Ev şurada. Kil çekebilsek ya. Arkadaşlar ayvayı yedim. Ama patlamadan öldürdüm. Arkadaşlar bu var. Anneciğim arkadaşlar. Ayvayı yedim. Öldü. Koşun arkadaşlar eve eve eve. Evin kapısı yok. E, buradaymış. Gir içeriye. Kil çekebiliyor muyuz acaba? Kil çekersek güzel olur. Şöyle bir yazalım. Yok olmuyor.
Arkadaşlar sen yanlış yazmışım. Ki yok olmadı. Arkadaşlar bunu böyle yapacağız da. Heh, odun odun odun. Odun vardı. Şöyle arkadaşlar. Fırın ay fırın yaptık. Ben bir sandık yapalım. Dur. Gidip sandık yapalım. Sandık da lazım şu an bize. Envanterimize koyalım şunları. Ha, tavuk gelsin bence. Dur. Hadi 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 hadi. Şuna lazım bize. Pişireceğiz. Ne pişireceğiz mi? Nasıl pişireceğiz? Şunu pişir. Şunu da pişir. En azından bir tane pişmiş olur. Başka kapıda zombi var. Bu ne arkadaşım? Ben şimdi ayvayı yedim ki arkadaşlar. Ya evimi bulamayacağım. Aa, buldum. Tamam. Anneciğim iskeletlerin arasından kurtarma challenge. Aa, vurulduk. Vurulduk arkadaşlar. Vurulduk. Kaçın. Allah, Creeper ne ya Creeper?